Hallettim onu.
Ya vurma işte vurma. Lazona sikeceğim göt deliğini. Yarram baş tacı.
Oo.
Özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar.
Oo.
<laughs> Bunu düzel.
Bunun için bir özür daha gerekiyor bence. <chuckles>
<chuckles> iki üç tane daha gerekebilir.
Oy. Şu an anne küfürsüz yapıyormuş gel izleyelim diyen çocuk kıpkırmızı şu an.
Anne bana da öyle söylediler.
Ama haklıyım abi bak oyuna girdiğimiz gibi bıçak atıyor. Ya kardeşim zaten zorlu moda girmişiz.
Kardeşim ya sen küfür etmeden de sinirini ve derdini anlatabilecek potansiyelde bir adamsın. Yani mesela aynısı aynı
Evet anlatabilirim ama bu, bu
Oo.
Lazona'ya bak Lazona'ya aynı sert tepkiyle küfürsüz mesela uyar onu.
küfürü hak ediyor abi. Lazona.
Hayır oğlum. Sözlerinle döv onu.
Evet. <laughs> Yokmuş galiba.
Lazona kime bağırmıştı lan öyle?
Öyle öyle bir şey yokmuş gerçekten.
Hayır şeyi düşünüyorum. Lazona birine öyle bağırmıştı. Kime bağırdı lan o? Hatırlıyorsun değil mi Lazona?
Bilmiyorum.
Şeydi bağırdım da kime bağırdığımı harbi ben de hatırlamıyorum.
Sen Rust oynarken birine öyle
Ben bir tek
Ra Yüpe'ye, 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 Yüpe'ye.
bağırmıştın. Ha.
Roket attı ya üzerime. Yok, ben roket atarken önümden geçti o.
ben bir tek ağladığını hatırlıyorum.
Kim ağladı?
Kordi.
He.
Lazona'nın ağladığı
İlaçlarını al abi,
Lazona'yı ağlattı Kordi bu
akşam.
rüya görüyorsun.
arada. Harbiden ağlattı.
<laughs>
Harbiden ağlattı.
Hayır, öyle bir şey yok.